Çantanı ben alayım.
Gerek yok. Çantamı ben taşırım.
Gopi'nin kayınvalidesi yüzünden cinnet geçirmek üzereyim. Beni ağlatmadığı gün yok. Bana çok kötü davranıyor.
Affet beni lütfen. Ahem abi pek belli etmese de seni seviyor. Seni üzdüğümü gördüğü için neşelen diye sana bu hediyeyi yollamış.
Adıma bir fatura yollamışsınız. Gerdanlık faturası. Ama benim bir alışverişim olmadı.
Siz değil efendim. Karınız Gopi Ahem Modi aldı.
Gopi? Nedir bu saçmalık ha? Söyle, nedir bu? Sevdiğin insana hediye alırsın. Bunu onun için yaparsın. Ben seni hiç sevmiyorum ki. Ben hayatımda sadece Anita'yı sevdim. Seni değil.
Masum yeni bölümüyle Çarşamba günü Kanal yedide.